O parayı kime verdin? Doğru soruyu sorduğum tepkinden belli oluyor. Hemen bana doğruyu söyleyeceksin.
Bırak beni. Önemli bir ameliyatım var. Gitmek zorundayım.
Bekle. Yapmayı düşündüğün şey her neyse onu yapmayacaksın. Ve ameliyat bahanesiyle gerçeklerden kaçmayı bırak. Bana her şeyi anlat.
Akşu, lütfen bırak gideyim. Eve döndüğümde sana her şeyi anlatacağım. Ama şimdi bırak gideyim lütfen.
Ne? Aru. Aru dur. Aru bekle. Aru.
Akşu bazen aklını kaçırıyor. Sorun değil.
Aç şunu hadi.
Onunla daha sonra ilgileneceğim. Nasılsa bir bahane bulurum.
Hadi Aru. Aç şu kapıyı lütfen, lütfen.
Artık tek bir yere odaklıyım. Bayan Mahima ile önemli bir ameliyatım var.
Lütfen beni dinle, lütfen.
Bu benim için çok büyük bir şey.
Aru bekle. Hata yapıyorsun. Aru dur, Aru. Yanlış yapmasına izin veremem. Kestirmeden gideceğim. Aru, Aru dur, Aru dur. Ah!
Doktor.
Efendim, iyi misiniz?
Doktor iyi misiniz? Efendim.
İyi misiniz efendim?
İyi misiniz efendim?
Bir şey söyleyin,
Efendim,
Efendim iyi misiniz?
iyi misiniz? Efendim?
iyi misiniz?
Tamam iyiyim. İyiyim,
İyi misiniz efendim?
Efendim lütfen
bir şeyim yok
Ne oldu?
söyleyin, bir şeyiniz var mı?
Ben
İyi misiniz?
Efendim lütfen söyleyin.
Efendim.
iyiyim, iyiyim, merak etme.
Ne oldu efendim?
Bir şey yok ben...
Efendim iyisiniz değil mi?
Neyim var benim? Çok tuhaf hissediyorum.
तेरे मिलन को व्याकुल है कब से मेरे प्राण, मधुर सुना दो तान। ओ कान्हा अब तो मुरली की मधुर सुना दो तान।
Arohi, hala eline kına sürmedin mi? Aferin sana. Abhimanyu'nun senin için bir değeri yok mu?
E, hayır, o benim için hep önemli. Ama bir doktor için hastanın hayatı her şeyin üstünde olmalı, öyle değil mi? Ameliyat için aradılar, ben de kınayı yarıda bıraktım. Neyse, siz ve ben hastanede özel meseleleri değil, işi konuşmalıyız. Burada her şeyi hallederim ama Akşu'yu ne yapacağım? Gerçeği herkese söyleyebilir. Bu bir felaket olabilir.
Durumu çok ağır. Uzman bir doktora ihtiyacımız var.
Nöbetçi doktor Doktor Sharma şu anda ameliyatta. Lütfen başka bir uzman doktor bulmaya çalış. Söyle hemen buraya gelsin.
Az önce Doktor Abhimanyu'yu koridorda gördüm.
Bu harika. Siz burayla ilgilenin, ben hemen onu buraya götüreceğim. Doktor, bir kaza vakası. Hastanın durumu çok ağır. Lütfen hemen gelin doktor.
Akşu telefonunu burada bırakmış. Aru aceleyle hastaneye gitti ama Akşu nerede bilmiyorum.
O bir çocuk değil. Endişelenmene gerek yok. Telefonunu burada bıraktığına göre yakın bir yere gitmiştir. Hı?
İç organların bazılarında hasar var. Buraya gelene kadar çok kan kaybetmiş.
Şükürler olsun buradasınız efendim. Durumu gerçekten çok kötü.
Hastayı siz devralın. Doktor. Doktor. Doktor Abhimanyu, lütfen bir şeyler yapın. Hastayı kaybediyoruz. Doktor. Doktor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.